Mahkeme kadıya mülk değil.
Yetmiş sente muhtaç bir
Kadaifin altını kızarmak.
Gayet rahatım. Lafla çeker.
Kendilerinin Perşembe günü üç parti beraberce bir koalisyon kurmaya prensip olarak karar verdikten sonra e, Millet Meclisi'nde, Senato'da grubu bulunan diğer teşekküllerle temaslar yaptılar. Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret ettiler. Bu temasları hakkında bizlere bilgi verdiler.
Bugün hemen hemen hükümet kurulmasıyla ilgili çalışmaların sonuna doğru yaklaştığımızı ifade edebilirim.
Üç partinin yetkililerinden meydana gelmiş olan e, heyet esasen koalisyon için gerekli çalışmaları yürütmektedir.
Keza dün memleketin acil meseleleri, çözüm bekleyen acil meseleleri ve bunlara nasıl yaklaşılacağı üzerinde de çalışmalar yaptık.
Bu çalışmalar hangi noktadadır? Buna bir bakış yapılmıştır. Ve çalışmaların intacı için daha nelerin yapılması lazım? Nasıl bir takvimle bu iş e, başarılmalıdır konusu görüşülmüştür.
İşleyen bir koalisyonu kurmak kolay değildir. Esasen bir hükümet kurmak kolay değildir.
Milli Selamet Partisi'nin üzerinde büyük milli görevler var. Biz onun bunun memleketi yanlış istikamete sürüklemesine asla müsaade edemeyiz.
Mahkeme, mahkeme kadıya mülk değil. Biz ne söylüyoruz? Biz diyoruz ki cansiperhane gayretlerle Türkiye'nin meselelerini halletmeye talibiz. Biz makama mevkiye talip değiliz. Makam ve mevki bu hizmetleri görebilmek için lazımdır. Biz Türkiye'nin meselelerine talibiz. Daha hükümetin kuruluşunu şimdi ilan ediyorum. Beş dakika bile olmadı. Siz bana ömrünü soruyorsunuz.